Mersin Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı olarak bizler gençlerimizi birçok alanda destekliyoruz. Bu desteklerimizden birisi de öğrenim yardımı desteğimizdir. Geçen yıl 9093 öğrencimiz öğrenim yardımı desteğimizden faydalanmışlardır. Bu yılda 2 yıllık ön lisans kazanan öğrencilerimiz için 1500 TL, 4 yıllık lisans programını kazanan öğrencilerimiz için 3000 TL, 5 yıllık lisans kazanan öğrencilerimiz için 3750 TL ve 6 yıllık lisans programını kazanan öğrencilerimiz için de 4500 TL olmak üzere bu öğrenim yardımından faydalanacaktır. Şimdiki başvuru sayımız 14.000 civarındadır. Fakat başvurularımız devam ediyor. 11 Kasım tarihine kadar da devam edecektir. Başvurularımızı Mersin Büyükşehir Belediye'mizin web sayfasından veya Teksin üzerinden öğrencilerimiz yapabilirler. Öğrencilerimiz başvurularını yaptıktan sonra süreç bitmiyor. Çünkü öğrencilerimiz online'dan sonra 10 ilçemizde bulunan YKS kurs merkezlerimize gidip kendileri banka kartlarını almaları gerekiyor. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak bizler eğitim alanında her zaman öğrencilerimize destek olmaya devam edeceğiz. Eğitim bizim önceliğimizdir.
Hukuk yazmayı düşünürsen seçeneğin iyi okullar anlamında var.
657 98.